Arkadaşlar ne yapıyorum?
Nasıl çıkacaklar ben de bilmiyorum. Birazcık yardımcı olacağım.
Tamam.
Ama çok da değil, birazcık yani. Yardımcı olacağım dediysem çok böyle umutlanmayın hiçbiriniz, tamam mı? Kötü bir kadın yürüyüş yapacağım şimdi.
Nereye gidiyorsun?
Yürüdüm Enes, buradayım. Nereye gidebilirim burada ya?
Ben korktum bir an gidince.
Tamam, buradayım. Mert ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Mert burada bir şey yapıyor. Evet Mert'cim, bu yaptım. Bak hala delmeye çalışıyor buraya.
Ya benim amacım bu değil mi zaten?
Sana gününü göstereceğim Mert. <laughs>
1 liram düştü kayıp. Enes bunu ödeyeceksin. Asti buldum.
Nereye gitti?
Oh be. Oğlum 1 liram düşmüştü ya.
Şimdi hepinizin teker teker gözlerinizi kapatacağız. Bir şey vereceğim. Sarı kız, seninle başlıyorum. Kapa bakayım gözlerini.
Nasılsın Özge?
Hah.
Bana ne yapacaksın doğru söyle.
Sana eline bir şey vereceğim şimdi. Sen onun ne olduğunu anlamaya çalışacaksın.
Hemen. Sağ elimin sinirleri biraz öldü. Sol elime verir misin?
İnşallah gerçek olmaz bu video. Bu videonun gerçeğini çekmek istemiyorum. Kötü bir insan değilim ben.
Cihan.
Eğer bir gün, şakasına söylüyorum ama bir gün düşersem böyle kurtarın beni.
Geliyor. Nedir bu? Biliyor musun, bilmiyor musun? Ha?
Kuş. Maket kuş.
Ha, hayır, hayır, hayır.
Horoz tavuk. Maket horoz tavuk bir şey.
Bir tane bir şey. Son kararını söyle bana.
Gelemem ki ben.
Dur.
Ne yapacağım? Nasıl kıracağım ben bunu? Bir dakika
Horoz.
İbiği var değil mi?
tuğlayı neden
İyi var evet.
Aferin tatlım.
Denizli'ye buradan selamlar arkadaşlar.
Doğru bildin. Cihan bunun horoz olduğunu bildi. Çok da zor bir şeydi. Kim bilebilir?
Lan nasıl bildin onun orada olduğunu?
Cihan'dan başka kim şu an horoz olduğunu bilebilirdi yani.
Ben de gösterdim videodan önce ya.
Kümeste ya alışmış herhalde içerideki hayata. O yüzden iyi tahmin etti.
Doğru doğru çok doğru söylüyor bu arada. Ciddiye alın Ece nasıl söylediklerini.
Ya benim hiç kurtulma şansım yok. Bu güç kuvvet kullanarak çıkabilirler ama ben tuğlayı nasıl deleceğim?
Bu senin ödülün yani. İstiyorsan çıkmayı deneyebilirsin ama yok ben bunda hiçbir şey yapamam diyorsan da başka bir şey de yapabilirsin. Hani oyun falan oyna içeride onunla.
Oldu.
Bu ne ya?
Enes, eline bir şey vereceğim şimdi, tamam mı?
Ver bakalım elime ne vereceksin?
Ne olduğunu anlamaya çalışacaksın.
Ben elime gelen şeylerin ne olduğunu anlarım.
Dikkat et.
Al bakalım.
Dikkat et, sıcaktır.
Ne sıcaktır. Bu ne lan?
İyi ipucu verme.
Aa!
Ya Enes.
Bu fişe takılan bir şey galiba.
Hadi be. Oo.
Oo bak ben bunu biliyorum.
İnanılmazsın.
Ben bunu biliyorum. Bununla ilgili kötü anlarım var benim. Kafa ütülemek. <laughs> Bunu ciddiye alıp kendi kafasını ütüleyen çocuklar var.
Gerçekten mi?
Ben böyle bir şey yüzünden mahkemelik oldum, bilmiyor musun sen? Bir tane şakasına story yapmıştım böyle geçmişte, bilmiyorsun tabii sen. Benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Adamın biri geldi şemsiyeyi aldı bir şey yaptı.
<laughs>
Beyaz saçlı mıydı?
Cihan.
Beyaz saçlıydı. Sarı tişörtü vardı üstünde. Tanga giymişti götüne. 50 yaşında adam. Şaka yaptım burada şemsiyem.
Dikkat et bir yerlerine girmesin.
Evet.
Şimdi Enes'e inanılmaz bir ödül veriyorum. En çabuk çıkan Enes olacak bu ödül sayesinde.
Ne vereceksin? Duvarı kaşıkla nasıl delebilirim?
Ben buradan şu an çıkmaya çalışıyorum.
Yani kaşığa zarar geliyor, duvara zarar gelmiyor burada.
Gerçekten düştün mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Efendim. Larına öğüt veren çok olur.
Oğluşum, nasıl geçiyor günler
Ya arkadaşım bana vermiş bir tane
Çok zor.
içeride?
kaşıkla.
Şafak kaç?
Mert şimdi bize içerideki hayatı anlatacak arkadaşlar. Neler yaşadığını anlatacak.
Kaşıkla bir insan
Anlat bakayım.
Anlatıyorum. Bana içeride tecavüz ediyorlar.
tuğla duvardan nasıl çıkabilir?
Öyle şeyler deme Mert. Olmamıştır öyle bir şey.
Şey mi bu?
Hapis ağası beni
Tünel mi kazıyım buradan aşağı?
<laughs>
Çayı hep ben dolduruyorum. Bulaşığı hep ben yıkıyorum.
Enes Batur mu hapis
Evet. <laughs>
Ya Mert.
Efendim.
Bana kaşık verdi.
Bana da bir şey vermediler.
Bunun ne olduğunu bilirsen mapustaki korkunç anıların son bulacak. Artık kimse seni şey yapmayacak arkadaşım. Al.
Robot!
İyi bana.
Oyuncak robot! Evet.
Hızlı bildi.
Ben tünel kazmaya çalışıyorum.
Oha ben bayağı, bayağı iyi.
İmdat!
Enes.
Aa kırıldı kırıldı bak bak.
Enes. Enes yerler niye beyaz?
Aa!
Enes ne yaptın ya?
Dedim ya aa.
Aa!
2 dakika boş bıraktık, ne yapıyorsun?
Lan yerler niye beyaz?
Sana sormak lazım, yerler niye beyaz?
Oğlum 5 dakika sabret ya. 5 dakika sabret.
Sana 10 dakikada şuradasın Enes, harbiden yani.
Ya böyle şakalar yapma, ben öyle bir adam değilim.
Mert'ciğim.
Efendim. <laughs>
Hapishanede zor anlar yaşadığını farkında olduğum için buradan kurtulman için sana bir şey getirdim.
Evet. Aa ver bakayım. Aa ben bunu hanım ağamı bıçaklayabilirim artık. Ne yapayım ben bunu sarayla mı süreyim duvarlara?
Mert seni görebiliyorum buradan.
Ben seni göremiyorum. Nasıl görüyorum?
Ben görebiliyorum. Aynen. Bak bıçağı yırttığın yerdeyim.
Kimin sporla arasının daha iyi olduğunu anlayacağız. Bu size bir kaçış şansı verecek arkadaşlar. Tenis topuyla futbol oynayacaksınız aslında. Evet, şimdi buraya çok basit, çok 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 basit. Buraya sadece o topu sokmanız gerekiyor.
Aa basitmiş ya.
Evet.
O ne demek işte?
Ece Naz belki bir şey soracağım.
Oo!
Atamadım.
Çekme.
Atamadım mesela, bu kadar
Lan orası çekme.
Ama kaleyi çektin, hile yaptın.
basit bir şey atamadım.
Karıyı çok çekti.
Yapabilirim. Burada benim kurallarım geçiyor bebeğim.
Hile yapabiliyor musun? Burada durdurmak zorundayız. Bir talihsiz olay yaşandı ve görmenizi istemiyoruz. Çünkü sizin için üzücü olabilir.
Şimdi demin şöyle bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Ben insanların hayatlarıyla oynuyordum ya, böyle elimde potayla böyle sallıyordum falan. Atamadı ki falan yapıyordum. İşte Allah'ın sopası yok. Açıldı o. Gözümde patladı. O yüzden biraz yaralıyım. Yaralı devam edeceğim.
Daha demin kale oyununda.
Evet. <laughs> Sağ ol.
Etme bulma dünyası Ece Naz.
Ya yaralandım. O yüzden eskisi kadar kötü bir insan olmamaya karar verdim. Buradan çıkmanız için size yardım edeceğim.
İmdat! Yardım edin! Gardiyan!
Ece, buranın Wi-Fi şifresi var mı Samanlığın?
Saklıköy 3-1.
Çok yaratıcı. Kimse tahmin edemez bunu.
Evet, deminki oyun biraz tehlikeliydi. Onlar için olmasa da benim açımdan gözümü çıkarıyordum. O yüzden daha tehlikesiz bir oyunla karşınızdayım. Basket attıracağım.
Başarabilirim.
Eğer başarırsanız buradan kaçmanız için yardımcı olabilirim.
Ya Mert benim...
Ha görüyorum.
Mert'i görüyorum. Aa, çok iyi.
Ben büyük bir yalnızlık çekiyorum burada.
Cihan, o zaman tamam, Enes çok şımardı. Ben önce Mert'le başlıyorum. Mert.
Hayır!
Aa, tamam.
Yapamadı.
Bir şansım daha yok mu?
Hayır.
Anne özür dilerim.
Allah kahretsin!
Aa, Cihan da yapamadı.
20 santim mesafeye sokamadım ya.
Bu oyunun tek kazanı Mert.
Cihan sen de mi deliği tutturamadın?
Benim deliğim kapandı Enes.
Gardiyandan top çaldım daha demin. Çaldığım top ile güzel bir oyun oynuyorum. Duvardan sektirme oyunu.
Mert'ciğim.
Efendim.
Arkadaşım şimdi sana yardımcı olmaya geliyor.
Oldu yardımcı. Şu delikten.
Sana falçata getirdim yakışıklı.
Çok tehlikeli şeyler yapıyorum. Duvara top atıp kendimi korkutuyorum. Mert çıkıyor.
Kardeşim deliğe gel, deliğe gel.
Dur kardeşim, daha büyük bir delik.
Ece ne oldu? Ne oldu?
Bir cisim beni deliyordu.
Kim deliyor?
Sarı kızın cismi beni deliyordu sarı kızın. Korku filmi gibi bak, ay bana da bir şey şu an. Sinirlerim bozuldu.
Kızım yanaşmayın buraya. İnşaat alanı burası.
Sana çok üzüldüğüm için daha sivri bir cisim getirdim.
Aa ben kaybetmiştim ama.
Evet ama üzüldüm.
Ha teşekkür ederim. Ne verdin bana?
Çünkü kaşıkla hiçbir şey yapamazsın.
Evet.
Tornavida.
Bir an daha deli bir şey buldum. Geliyorum. Kağıt başladı.
Kardeşim biraz sessiz video çekiyoruz ya. Al. Al
Oo, maket bıçağı geldi. Allah'ım teşekkür ederim. Ne yapacağım oğlum ben tuğla duvarda maket bıçağını?
Bilmiyorum. Tıraş et.
Cihan kolunu uzat.
Marketten sigara isteyeceğim. Bir şey isteyen var mı? Bir şey isteyen var mı?
Cihan yakala.
Ne?
Yakala atıyorum.
Nereye attım be oğlum ya? Ama gittim de ananızı belledim dur sen.
Dipleri kesip çıkacak o.
Ne durumdasın? İşe yaradı mı bıçak?
Bıçak mı? Bıçak gayet iyi durumda şu anda.
Titreyen ve yüksek sesle çalışan makine. Bozuk olsa yerinde duramazdı. Zaten duramıyorsa makinemin ömrü.net'e gelin, makinenizin derdini çözelim.
Ha?
Tamam geri ver, süren doldu.
Sürem doldu mu? Hemen veriyorum o zaman. Buyurun.
At bana. Gitti benden.
Tamam bende o.
Uzanabiliyor musun? Helal olsun be.
Nasıl attın lan, helal olsun.
Eski uzun.
Ama kırmışsın ama.
<laughs> Oğlum her yerim yapıştırıcı oldu ya. Benim hücrem beyazlar içinde ya.
Cihan sana birazcık eğlen diye bunu getirdim. Aynı zamanda eğlenirken bize şov yapman gerekiyor. 10 kere sektirmen lazım. 10 kere sektirirsen sana hediye vereceğim.
Sektiremezsen bana bir şey yapmazsınız değil mi Ece?
Yok canım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yaptı.
E bu kadar basit miydi bu görev?
Basitti yaptı.
Ama top.
Hayır, ben sektirme konusunda iyiyim.
Ben göremiyorum.
Cihan'a hediyesini veriyorum.
Hep böyle ucundan açılan şeyler veriyorsun.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Teşekkür ederim. Ben de size imece usulü olduğu için ben de bunu geri veriyorum size.
Evet, bu benim mi? Aa!
Allah kahretsin. Ha. Astım varmış bende değil mi? Buraya girmişim gerizekalı gibi. Halime bak! Enes! Enes! Parmağıma şey geldi. Kazamıyorum buranı. Sen bana nereden bakıyorsun şu anda?
Tellerin arasından çıkardım, sana bakıyorum.
Senin kafan küçük mü o kadar? Benimki girmiyor.
Dene biraz zorla.
Ben sayısalcıyım, biraz zekiyimdir. Yanlış anlamayın. Enes hala iyi görünüyorsun. Bir arkadaş görmeyi ne kadar özlemişim biliyor musun? Bunu videoya alacağım ve şarjım bitene kadar izleyeceğim.
Enes üstünü çıkarsana, burada yokluktayım. Tişörtünü çıkar.
Mert'cim, senin görevin bunları yapmak. Eğer bunları yaparsan seni mutlu edeceğim.
Nasıl bir <laughs> sonuçtu o? Allah'ım çok zor.
Bir dakika süren var yapmak için. Hay ağzına sıç. Ah gözüm.
Ya şey tut ama.
Gözlüğünü takar mısın?
Ha doğru. Gözlük önemli arkadaşlar. Ecenaz yaralandı daha demin.
Ben yaralandım. Yiğit, yaramı çekmek ister misin?
Oğlum bu nasıl lan? Ya göremiyorum ki, gözlük yok gözümde ya.
Çok tehlikeli.
Allah kahretsin. Abi nasıl deliyorsunuz ya? Kaşık.
Bir dakika ama zor Ece.
Bu bir isyan bayrağıdır. Bu bir isyan bayrağıdır.
Niye böyle bir şey yaptın ki kendin?
Ya ben buranın bayağı sırtını kaşıyorum ya.
Ya yine. Yaptım.
Oyuncağını günler sonunda yaptı. Basit olsun diye getirmiştik ama o bayağı zorlandı. Ama yine de yaptığı için ona ödülünü veriyorum. Al canım.
Teşekkür ederim.
Oha!
Atahan.
Ya kafayı yedi.
Birazcık daha koy.
Yeter, evim başıma yıkıldı yeter.
Çıktı mı?
Yıktı onu tamamen yıkıp böyle çıktı.
GoPro, GoPro!
Hayır! E biz ne olacağız?
Siz bir delik açmaya devam edin. Birbirinize bakın orada.
Ben burada devir teslim yapmak istiyorum. Demin yaralandığım için, Cihan da hapishaneden kurtulduğu için görevimi o alıyor. Kolay gelsin Cihan'cığım.
Şöyle ucundan tutarsam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Bu görevi
Layığıyla yerine getirirsin umarım.
onurla üstleniyorum şu anda.
Çok sevindim. Ben gidiyorum. Dinleneceğim birazcık.
Allah'ım herkes gidiyor, ben ne yapacağım? Ya burada tek kalırsam? Aa, Noel Baba da gitti. Joy, beni duyuyor musun? Sana diyorum. Şşt. Nefes al, sakin ol. Satış ekibimiz online mağazamızda müşterilerimize yardım ediyor. Sıkıntı yok. Yalnız kalmayacaksın.
Kim demiş hafta sonu Tepe Home kapalı diye? 31 Aralık'a kadar tüm mağazalarımız ve tepehome.com.tr'de mobilyalarda %40 indirim sizi bekliyor. Her cuma akşamı 21'den pazartesi sabah 5'e kadar satış temsilcilerimiz web sitemizde de
Kör oldum çünkü <laughs> göremiyorum.
Yani belki bir şey sizin için bir şey ifade etmiyor olabilir de ben
İçeride uzun zaman geçirdi.
uzun zaman geçirdim.
Bir ayrılık, ağır yaşamlar.
Bir dakika dur, bir şey anlatıyorum.
Ayrılık ağır yaşamlar. 0.42 Mert. Buradan çıktığında bu yarışmayı kazanırsan bir albüm, bir sinema filmi ne hayal ediyorsun, ne planlıyorsun?
Bay bay. Evet. Aynen. Şarkı çıkartacağım.
İsmi ne olacak?
Şeytan.
Al hediye. Elini uzat.
Aa, kiremit.
Elini uzat. Sana kendi hücremden bir şeyler verdim.
Enes'ten Mert'e bir kiremit geldi.
Bir kiremit.
Bu benim hücremden sana gelen parçalar. Kaşığımı al.
<laughs>
<laughs> Teşekkür. <laughs> Çok sağ ol.
İşine yararsa artık.
<laughs>
Yarışmacılarımıza herhangi bir ödül vermek için, oradan çıkmalarını hızlandırmak için bir oyun yapacağız. Bir challenge gerçekleştireceğiz. Elimde bir deste var. Evet, Enes Batur yarışmaya Konya'dan katılıyor.
Ben Konya'da değilim. Adana.
Enes'ciğim.
01.
Kes. Çok güzel kesti. Enes'i alkışlayalım.
Teşekkür ederim. Nasıl oynayacağız? Ne oynayacağız? Sen bana niye kart veriyorsun?
Şimdi Enes'le pişti oynayacağız arkadaşlar.
Nasıl oynanıyor?
Eğer piştiği bir el oynayacağız. Eli alırsa ona bir materyal vereceğim ve buradan kolayca çıkabilecek.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl oynanıyor peki?
Aynı gelirse kartları alıp bana kendini alıyorsun.
Ha, okey.
Aynı mıydı bunlar? 6-6 geldi.
Evet.
Tamam aynı.
Hayır 6.
Aynen.
Ha, okey, aldı.
Boşalttım.
<laughs> Ya ben burada hiç mutlu değilim ya.
Hapishane kumarı.
Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok olur.
Yapıştır baba. 9 attım. 4. Benim kumarım burada biter arkadaşlar.
Aha.
As. Bak asiktir demedim.
<laughs>
As dedim farkındaysan. Aslı aldığı için.
Evet.
Tamam, bunu hak ettim. Ben sana bir şey vereceğim şimdi.
Kazandım mı ben?
Kazandın, kazandın.
Aha.
Kart saldırısına geçti. Nasıl atılıyor kart?
Şöyle sıkıştırıyorsun.
Aa.
Ben...
Arkadaşlar bunu kendi kanalımda üretiyorum bu arada.
Ya nasıl girdim oralara?
Benim kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Nasıl? Canın çekti değil mi?
Güzel, güzel. Versene ben de hadi atayım.
Şöyle atayım biraz.
Ne getirdin bana? Oo, çekiç.
Dur sen şimdi yavaş yavaş tıngır tıngır başla, ben bir de.
Tamam. O zaman ben çıkıyorum.
O zaman kolay gelsin.
Mert geliyorum Mert.
Kurtar beni. Karanlıktan korkuyorum, beni kurtarın.
Işıkları kapatma. Mert.
Kanka.
Mert çıkmak üzere. O benden önce çıkıyor. Bana başka bir alet daha vermelisin.
Sana başka bir alet mi vereyim? Oğlum ne vereyim? Silah mı vereyim sana?
Ananı s**eyim, benim sıçtı.
Yok mu? Bunu gerçekten ben sana
Oo!
anahtarı verdim sana farkındaysan.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Aa! Enes şu an çok ilerledi bu arada.
Mert!
Efendim?
Ben çıkacağım.
Hayır ben çıkarım. Kime takılın?
Senle sos oynayacağız.
Aha en sevdiğim yer.
SOS. Gir. Sen bu oyunda bayağı iyiymişsin bu arada.
Mert sana taktik verebilirim.
<laughs>
Adam mutlu oldu bunu <laughs> oynayacağımız için.
Mert.
Ha?
Bana bak, sana taktik vereceğim buradan.
Ben söyle.
Aa, çıkabiliyorum. Kafam çıkınca çıkmış sayılıyor muyum?
Hayır. <laughs> Bütün oyun.
Helal olsun. Bildi, bildi, bildi. Harikasın. Devam et. Sana bir hediye vereceğim o zaman ben şimdi.
Yapma. Ver.
Ya çok şöyle şöyle bir şey yok. Bekle bekle. Yıkılacak, yıkılacak. Bunlar ne abi? Ne oluyor lan?
Aa!
Ne yapıyorsun?
Çıkarabiliyor muyum?
Azim çalışma.
Allah! Azim çalışma mı? <laughs> Ya güzel güzel.
Azim çalışma mutluluk diyerek.
Adam çıktı. Çıktım dışarı. Abi adam bayağı bildiğin çıktı.
Arkadaşlar size çıkış taktiğimi gösteriyorum. Enes elini çeksene.
Hayal kısmında mı ediyorsun, gerçek kısmında mı ediyorsun? Dur dur dur. Aman aman.
Ben bunu yapabiliyordum oyun başından beri.
İşte aslında Mert'in hücresinin asıl görevi buydu.
Bir şey deneyeceğim. Sadece keyfi, hobi olarak.
Zeki adam alır kartı katla. Videomuz bitti. Kazanan Cihan oldu. Saman hapishaneden. Nasıl çıktın sen?
Bro, nasıl çık?
O maket bıçağını kullandın değil mi?
Maket bıçağını ilk başta kullandım, iplerimi kestim. Sonra bir sorunlarımdan kurtuldum. En sonunda ben en son tekme atmaya başladım bro.
Sen bir rage attın en son böyle. Ben de en son tekme attım. Azim çalışma mutluluk diyerek kurtuldum.
Ben de nereden duydum bunu diyerek vurdum duvarlara.
Şiddet görüyorum. Kim? Kimden?
Yavrum burada kimse okumayı bilmiyor. Konuşur musun?
Enes'ten şiddet görüyorum. Geç lan. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsindir. Daha fazla istiyorsanız bu tarzda
Azim çalışma mutluluk. <laughs> Arkadaşlar demek istemiştim. İçimde kalmıştı. Arkadaşlar ben Samsung'da direkt olarak size bir uygulama göstereceğim. Uygulama değil aslında ama bakın şurada bakın ekran paylaşımı var. Ekran kaydetti yani. Öyle video çekebilirsiniz. Uygulama eklemenize gerek yok. Yani telefon Samsung'da uygulama eklemenize gerek yok. Ama böyle yapıyorum. Adım bakın. Neydi?
Aa, raf çalıyorlarmış bunlar.
Azim çalışma mutluluk. Azim çalışma mutluluk. Bu arada arkadaşlar size iyi bir haberim var. O da şimdi size harika bir oyun göstereceğim. İsmi Kafa Topu 2. Kafa Topu 1 de var ama 2 de bayağı özel geldi. Malum yine malum. Tam telaffuz ettim. Yılbaşı özel kutlamaları var. O yüzden şimdi katılırsanız çok şey sizde olacak. Yılbaşı şapkalara eklendi. O yüzden yılbaşı özel şeylerini kaçırmayın. Kafa Topu 2'de. Böyle birkaç saniyede bunlar açılıyor. Süper merkez. Başlıyorum ona. Şu an başka bir odada olduğum için biraz zor olabilir. O 30. Seviyeydim. Bakın ne kaça yükseldim.
Kalkan böyle eski. Güzel güzel fazla. Bakın bunun şimdi yükselince şimdi bu yüksek alan 10.000 TL biraz yükselttim. Üçüncü level yaptım. Ve şimdi şu benim en sevdiğim onu da kaçalım. Oyun gitti. Oyun gitti bir saniye. Ben şunu kapatayım. Cidden oyun gitti. Arkadaşlar oyun her yerde gidebilir. Önde bir kapatacağım. Bu arada arkadaşlar Kafa Topu 2'de o dedi mi o kutlamalar var. O kutlamaların iyi bir yanı var. Bilmiyorum ama çok kutlama oluyor. Size iyi bir oyun göstereceğim. Siz çok kızsınız ve yemek yapmayı çok seviyorsunuz. Çok seviyorsunuz yemek yapmayı. İşte, bakın bu oyun oynayın çünkü çok güzel. Burada yemek hazırlıyorsun. Çok yemek hazırlayanlara çok uygun bir oyun bu. Bakın. Şu an en yüksekteyim. Gris. Reset. Yanlış yapmışsınız. Burası ben ne kadar şuraya tıklıyorum, bakın ne kadar kılıç aldım. Survivor'da da bir kılıç aldım. Bak Survivor'daki son kılıcı aldım. Yani bıçağı. Bu oyun biraz kasıyor ama bakın. Dünya satır var, görüyor musun? İlk bıçağı bir bakın render'den bir tane aldım. Almıştım. Bu ne rende aldım. Bakın like yapın, o yüzden like olanı aldım. Karpuz bakın. Karpuz rendemi çok saçma gelebilir ama oyunda karpuz var. Bakın rende.
Bakın öyle puanlar var, öyle yeni şeyler alabiliyorsunuz. Oyun türbülansa girdi. <laughs> Arkadaşlar siz bir oyun daha oynamak istiyorum. Bir oyun oynamak istemiyorum. Arkadaşlar Asphalt 9 oynuyorsunuz. Eski günlerinizi hatırlıyorsunuz. Eski oyunu oynamak istiyorsunuz. İşte size iyi bir haber. Asphalt 8 yükleyebiliyorsunuz. Cidden. Onu ben yükledim. Bakayım dedim. Çok sevdim. Bakın 20 şeyine bir günde şey fark ettim. Bu Asphalt 9'u yapan kişi bir de şey oyunu var ya, şu milyon oyunu. O aynı şirket yapmış. Onu fark ettim. <laughs> Yani şurada iyi öyle yaptım. Burada da iyi oynayacakmışım. Size iyi bir bakın bu oyunda markalar menüsü var. Box'a gene bakmadım hiç. Bakın Beetle 2. Beetle 2'ları ben çok seviyorum. Tüm arabalar bence aslında. Arkadaşlar bakın. Bakın bakın görüyorsunuz renklerini. Ana renkleri hep burada oluyor.